Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü e, videomuzda on dokuz sayısının e, en önemli özelliklerinden birisi yeni bir yaratım enerjisinden bahsedeceğiz. Yani bunun çok fazla anlamı var on dokuz sayısının ama onlardan e, en önemlilerinden birisi de yeni bir şeyin yaratım e, enerjisi. E, bununla ilgili çok fazla örnek olaylar veya bu sayının anlamları işte yeni çıkacak kitapta geçmekte arkadaşlar. Ama ben e, hani kitap şey olana kadar psikolojik bir hazırlık yapıyorum. E, uzun süredir de astrolojide sayılan kullanımı başlığında e, oynatma listelerinde görebilirsiniz arkadaşlar. E, sürekli videolarda o sayıların etkisinden ve o sembollerle birleştirerek yorumluyorum. E, yine arkadaşlar on dokuz sayısıyla ilgili e, örneğin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışı. O videoyu bir izlemenizi öneririm. Oradaki bir farklı anlatımı vardı, farklı bir anlamı. Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Mucize Kurtuluşu, Çanakkale Savaşı'nda Şarapnel Partisi'nden kurtuluyor. Orada on dokuz sayısının etkilerini gösterdik. Hatta kitapta da örnekler var arkadaşlar. Ee, on dokuz sayısında Mucize Kurtuluş Mustafa Kemal Atatürk'te geçiyor. üç olayda. Ki kitabımda bahsetmedim ama ben danışmanlıklarımda da çok karşılaşıyorum arkadaşlar. Ee, yani artık göre göre alıştım. Yani mesela kişi mucize bir kurtuluş yaşıyor, yine on dokuz sayısı. Yani hiç şaşmıyor. Hiç, hiç, hiç arkadaşlar öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani onun farklı kullanımına dair böyle örnekleri anlatıyor. Şimdi arkadaşlar e, yine son bir e, şeyde Oppenheimer'ın videosunda atom bombasının yaratıcısı işte ikizlerde on dokuz derece Plüto'su. Ondan sonra e, işte vefat ettiği tarihte Solar Arc e, Plüto'su on dokuz Aslan'da. Çünkü aslan ateş. İlk atom bombasının yaratıcısı. Atom bombası zaten plütonyumdan yapılır bakın. Plüto. Ve öldüğü tarihte yine transit Plüto'da on dokuz Başak'ta. Onun yaratıcısı. <laughs> İşte yaratım enerjisi bu. Arkadaşlar o videoyu da on dokuz sayısını daha iyi anlamak isteyenler izlesin. Tabii herkes şunu bekliyor. on dokuz sayısını anlat. Hani on dokuz ne verir? Keşke bu işler öyle kolay olsaydı. beş sayısı ne verir? Keşke bu işler öyle kolay olsaydı. Kolay yoldan yürüyecek arkadaşlar, siz o yoldan devam edin. Zaten bu bilgilere erişmemin kaynağı zor yoldan yürümek arkadaşlar. Çok fazla araştırma yapmak, çok fazla incelemek. O yüzden bir şeyi çabucak öğrenmek isteyen arkadaşlara naçizane tavsiye. O yol doğru bir yol değil. Öğrenemezsiniz. Yani Yanlışa sürükler sizi. Naçizane tavsiyem. Şimdi arkadaşlar ben on dokuz sayısının yaratım enerjisini kendi başından geçen, yani bunu şey gibi düşünün. Birisine mesela bir harita inceliyorsun. Hani ben hep diyorum ya, hep kendimle ilgili çok fazla şeyler inceliyorum. Hep kendi üzerinde incelemeler yapıyorum. Kendinizi anlayacaksınız ki evreni anlayasınız arkadaşlar. Çünkü hepimiz küçük bir evreniz. Yani buradaki bilgileri en çok kendi haritanızda uygulamanızı istiyorum. Daha iyi kendinizi tanıyın. O bilgi daha iyi oturur. Bu sefer e, siz de çevreye bilgilerinizi etki edebilirsiniz. Çok enteresan şeyler de keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben kendi başımdan geçen olaylar üzerinden on dokuz sayısının e, sıra dışı etkilerini örnek e, olaylar üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ekranı paylaşıyorum. Adım adım gidelim arkadaşlar. Ben e, on Ekim iki bin on dokuz gibi astroloji eğitimine başladım. E, iki bin on dokuz, bakın yine on dokuz sayısı. Neden astrolojiye başladım? Şimdi buna dair ilk göstergemiz arkadaşlar iki bin on dokuz yılındaki Solar Return harita. Bakın arkadaşlar iki bin on dokuz yılının Solar Return'ü yükselen on dokuz Kova. Benim ayrıca üçüncü evim. Peki üçüncü ev ne? Kitaplar, kaynaklar, somut bilgi. İkizler etkisi. Tam on dokuza gelmiş Kova. Kozmik şeyler, astroloji, Kova burcu. Zaten Kova ve Yay. Yani en çok astrolojiler. Her burçta da alakalıdır da astroloji. Çünkü astrolojinin yapısı gereği. Ee, mesela neden Yay burcudur? Çünkü Yay burcu anlamak. Yani astroloji sadece bir şey. Mesela ikizlerle de alakalı. Somut bilgiler var. Venüs nedir? Merkür nedir? Ama onu artık anlama seviyesini kullan işte o yay. Yay artık anlıyorsunuz. Kova zaten kozmik şeylerle alakalı. Daha yüksek kolektif bilinçle alakalı. Üçüncü ev on dokuz derece Kova arkadaşlar. Bakın ilk işaret. Yaratım enerjisi ve yıl iki bin on dokuz, on dokuz sayısı. Şimdi değerli dostlar on Ekim'de başladım. Saat çok önemli. Yani on Ekim iki bin on dokuzda başladım. Şimdi benim yükselenim yay arkadaşlar. Bakın Jüpiter on dokuz derece yayda. Yeni bir yaratım enerjisi. Bir bilgi sistemi. Ona başlıyorum. Tabii burada bir sürü bilgiler var. Ben bunları tek tek size anlatmayacağım. Hepsi çok derin, ilginç bilgiler. Ona, ona, ona girmeyeceğim arkadaşlar. Ama buradaki esas hikayeye yükselen yöneticinin o on dokuz sayısını. Çünkü burada on dokuz anlatıyorum. Tek tek bu olayın detaylarını incelemeyeceğiz. on dokuz derecede yer alan Jüpiter. Yükselen yöneticim. Yeni bir şeyi yaratım. Yeni bir şey. Nedir bu? Astroloji. Tamam, burada bir yaratım enerjisi var ama e, bu e, ben evet astrolojiye başladım.
Ama bu bir bilgi sistemine vesile oluyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu sadece ben gel, o beni ilahi sistem, işte astroloji. Bu değil. O yüzden astrolojide koyduğum bilgilerde ben hani bu benim, evet, özgüveni çok yüksek bir insanım ama bu özgüvenin altı dolu. Niye özgüven duyayım? Yani bir şeyi bilmiyorken bilmiş gibi davran kimse öyle bir özgüven. Özgüven bir şeyden gelir. Ha bir de boş özgüven vardır. Ama işte bu işaretleri görüyorum arkadaşlar. Şimdi YouTube kanalımı beş Aralık iki bin yirmide kurdum. Bakın daha üzerinden bir yıl, iki ay falan geçmiş. Yani iki ay, iki ay civarı. Bir yıl yani. beş Aralık iki bin yirmide astrolojiye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Solar Arc, Jüpiter'im, hani progress Solar Arc nasıl kullanıyoruz? Orada bir şeyler gördüğünüz için benim yükselen yöneticim. Ve bu tam olarak dokuzuncu eve de gelmiş. İlk astrolojiye başladığında Solar Return yükselen on dokuz Kova'ydı, Transit Jüpiter on dokuz Yay'dı. Bakın dokuzuncu eve gelmiş. Yani burada aslında evren ve yaşamı anlamayla ilgili bilgiler dokuzuncu ev. Aynı zamanda bu bilgileri e, daha böyle ya akademik perspektif olabilir. Dünyayı da dokuzuncu ev, yabancı şeyler. Bir yaratım enerjisi. Buna dair Jüpiter on dokuz Aslan'a gelmiş yükselen yönetici olarak. Burada on dokuz sayısı da bu etkiyi anlatıyor arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, ilk kitabım dokuz Nisan iki bin yirmi üçte çıktı. Normalde planım Şubat'ın sonuydu. Beklenmedik aksilikler oldu. Ama benim hani hayatımda şöyle bir şey vardır. Ee, bir şeyde bir sorun olursa onun bir sebebi <laughs> olduğunu biliyorum. <laughs> Ee, ve gerçekten de öyle oldu. Çünkü ben dedim tarih ayarlamayacağım. Hangi tarih şanslıysa onunla çıksın. Aksilikler sonucu kitabım Mart'ın sonuna çıkacaktı. Gene aksilik çıktı. yedi Nisan'da kitabın şeyi çıktı arkadaşlar. yedi Nisan'da. Ama kitabın tanıtımı ve şey dokuz Nisan'da yapıldı. Ya onu da ben belirleyemedim. Yani oradan da aksilik çıktı yedi Nisan. Ha yedi Nisan'da kitap ham haliyle çıkıyor. Ama ham haliyle çıkıyor. Ben de dokuzuna şey yaptım. Bir de dokuz sayısı benim yükselin diye. Ama o gün öyle belirlemedim. Çünkü onun için uygunu dokuzuydu. Ee, yani zaman orada öyle denk geldi arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım dokuz Nisan. Önce dokuz Nisan'daki transiti göstereceğim arkadaşlar size. Bakın dokuz Nisan'da Ankara'da kitabım çıktı. dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Zaten gündüz böyle iki civarıydı arkadaşlar. Yani saat çok önemli değil. Gündüz iki civarıydı. İlk kitabımın tanıtımı.
Güneş on dokuz derece Koç'ta arkadaşlar. Güneş on dokuz Koç'ta yücelir. Bakın inanın bunu kendim şey yapmadım. Zaten bir Güneş Jüpiter kavuşumu var. Jüpiter yükselen yöneticim. yirmi bir Neptünyen bir derecede. Ee, ama o gün Güneş on dokuz Koç'ta. Yeni bir şey yaratım enerjisi arkadaşlar. Bir şey. Yani o astrokartografi kitabı astrokartografi kitabından çok öte bir kitap arkadaşlar. Yani kitabın reklamı için söylemiyorum. O bilgiye haizim, biliyorum yani. E, şimdi dokuz Nisan iki bin yirmi üçte progres haritaya bakalım. Şimdi hani sayıları nasıl yorumlamamız gerektiğine dair bu çok önemli. Arkadaşlar bakın, o tarihte progres tarihim on dokuz Aralık'a gelmiş. Saatler, tarih hep diyorum ya. Bakın normalde doğum tarihim dört Kasım. on dokuz Aralık. Peki progres yükselenim nerede? on dokuz Oğlak'ta. <laughs> Progres Venüs'üm on dokuz yayda. Hani Venüs tamam sevgili bir şey diyoruz ama onu ayrı bir tarafa, ben burada progres Venüs'ü ayrı bir tarafa koyuyorum ama yükselen on dokuz yay. Yeni bir şey artık bir şey yaratımını anlatıyor ve tarihte on dokuz. Ha bakın bu hepimizin hayatında bir on dokuz sayısı oluyor ama bu e, illa e, şey anlamında değil arkadaşlar. Hani belki bu ben de mesela e, on dokuz Kasım'dayken ben e, progres tarihi mesela on dokuz olduğunda diyelim Kasım'a geldiğinde on dört on beş yaşındaydım. Bir şey hani bir yeni yaratım enerjisi olabilir. Yani bu illa olacak demek değil. Ama bunu görüyorsanız hayatınızda yeni bir şeye ve bu şeyi çok etkili bir şeye vesile olabilir arkadaşlar. Bu yaratım enerjisinin etkisi çok büyük. Yani çok yeni bir şey yaratmakla alakalı. Çünkü astrokartografi kitabı yani alanda tek ve çok büyük bir sır kapısı arkadaşlar. Yani o kitabın çok daha ötesinde bilgileri de hani sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. O bir başlangıç bilgisidir o kitap. Ve gerçekliği anlatıyor. Aynı zamanda astrolojide yapmak istediğim planların da gerçekliğini anlatıyor arkadaşlar. Yeni bir yaratım, yeni bir astroloji, yeni bilgiler. Bak bunu anlatıyor. Şimdi burada on dokuz sayılarını gördük. Hem e, progres tarihi on dokuzuna gelmiş, hem progres yükselen on dokuz, hem de progres Venüs de on dokuza gelmiş. Şimdi arkadaşlar gelelim Solar Return haritaya. Kitap Ankara'da çıktı. dokuz Nisan iki bin yirmi üçte çıktı. Ama ben ne yapmam gerekiyor? Ankara'ya göre iki bin yirmi ikinin Solar Return'a bakmam lazım. Yani aradan benim doğum tarihimden yaklaşık beş ay geçmiş. Bakın arkadaşlar Solar Return haritada tepe noktası on dokuz Aslan ve yükselen yaklaşık on bir dereceye gelin. Bakın yükselen güneş kavuşumu var. Tepe noktası dünyaya. Güneşle kavuşmuş. Yaratım enerjisi. Yani bu Ben böyle bir şeye vesile oldum. Hani astrokartografi yeni bir yaratım, yeni bir şey. Ben efendim ben var ya öyle bir kitap çıkardım ki var ya ben var ya dünya aa süperim. Bu boş bilgilere gerek yok. Ben o işareti buradan görüyorum işte arkadaşlar. Ha, burada amacım videoda kendimi övmek. Çünkü bunlara ihtiyacım yok. Bilgiyi nasıl analiz ederiz? Nasıl kullanırız? Bunun için örnek arkadaşlar. Ee, şimdi bazen danışmanlıklarda görüyorum. Örneğin bir gezegeni on dokuz dereceye geliyor. Bu kişilere naçizane hep bunu tavsiye ediyorum. Hayatında yeni bir plan. Bu yaratım enerjisi çünkü onlarda çok büyük bir etkiye neden olabilir. Yani bu her şey olabilir ya. Aklınızda yani ben de kitaptı ve bu astrolojiye kullanıyorum. Sizde başka bir şey. Her şey olabilir arkadaşlar. Kendi haritanızı bu şekilde değerlendirin. Yine arkadaşlar enteresan olan Solar e, Return haritada Ay da on dokuz derece balıkta. <laughs> Tabii e, ben hani astrolojiye ba- başladığımda onu göstermiyorum ama Solar Arc ayım. E, hatta onu da göstereyim ya. Şu on e, Ekim e, on Ekim iki bin on dokuzda bakın Progress ayım M C üçgen on dokuz. Bakın hep ay teması ve Progress ay balıkta. Benim bu şey bakın dokuz dereceye gelmiş. Kolektif bilinçaltından yani e, ay balıkta. Kolektif bilinçaltı ve bilinç dışının etkisi arkadaşlar. Ben bu şeyi kendim e, özgür irademle şey yapmıyorum. Kolektiften gelen bir etkiler beni bu alana sevk ediyor arkadaşlar. Hani o yüzden ben diyorum ya o ben var ya o, süperim ya ben şey yaptım. Hayır. Bir şeyler bana bu konuda destek olmuş bilinçaltı. Çünkü ben o Prometheus projesi bir sistem arkadaşlar. Bir sistem oluşturma. Bu e, bunun işareti, yani bunu anlatıyor. Bakın Solar Arc Ay da tam tepe noktasına gelmiş. Yine bilinçaltını anlatan ay. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dolayısıyla bunu ben böyle hmm, kendi marifetim olarak adlandırmamamın sebebi bu. Yoksa vay, vay, vay süperim ya. Aa, ben var ya ben. Siz beni bilmiyorsunuz ya. Ben aşırı süperim diyemiyorum. Çünkü bu işaretlerden görüyorum arkadaşlar. O yüzden bunları da bize şu işaretlerdir. Haddimizi ve hududumuzu da bilmemiz lazım. Yani biz kendimizin çok daha ötesinde hani diyoruz ya üst bilinç bağlantılı. İşte onlar bir de tepede solarak bak üst bilinç. Hatta bir şey de göstereyim. O tarihte dedem başladım ve o tarihin etkisi.
Ee, on Ekim. Şimdi on dokuz sayısının etkisiyle bütünleşik analiz etme. Şimdi bu tarihin e, transit haritasında arkadaşlar bakın işaretler, hani kayıtlar, ay düğümleri ve ay düğümleri artık geleceği, yani buradan. Bakın hem Uranüs'e hem Güneş'e üçgen. Jüpiter on dokuz demiştik. Yani bu bir kolektiften bakın e, ay düğümleri, e, kişi, olay ve durumlar kişinin hayatında etki ediyor. Burada kuzey ay düğümünde yengeç hafıza, bir, e, kaydedilmek bakın. E, bu ve burada yine ay. <laughs> Ay şey yapıyor, bilinçaltı, hafıza. Dolayısıyla ben burada ya e, hani neden şunu iddia edemiyorum? Benim süper marifetlerim, vay be o kadar süperim ki olmadığının kanıtı. O yüzden artistlik yapamıyorum arkadaşlar. Ee, ya bunları da göstermemin sebebi şu arkadaşlar. Ee, biz hep şunu, gururumuzun okşanmasını isteriz. Hep böyle şey yapmak. Kendimizin ne kadar özel olduğunu. Ya yani özel özel tanımıyorum ya. Özel değilim ya, garibanım. Ne olacak? Bak bilin, bunları ondan gösteriyorum arkadaşlar. Siz evren ve işte bu sistemde ne kadar bunu kolektife kullanırsanız bu bağ, bu sistem öyle oluşuyor arkadaşlar. Burada da çok daha irademin üzerinde e, zaten bilinci yüksek bir insandı. Bakın sistem beni kanalize etmiş. Yani o yüzden artistik yapamıyorum arkadaşlar. Ve güneş de terazide. Hatta şöyle bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Yine on dokuz sayısını. Bakın dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Doğum öncesi güneş tutulmam arkadaşlar. on dokuz derece terazi. Bakın koçun karşıtı. Terazide neden? Birlikte bir sistem artık benim liderlik yaptığım bir sistem. Yani ben liderim, ben dünyayı. Yok. İşte anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunları okuduğum için bak burada bir yaratım enerjisi bakın doğum öncesi. Peki dolunay oluyor doğum öncesi. Ayın yücelim derecesi üç ve bu ay Şiron'la kavuşuyor arkadaşlar. Hafıza. Bu bende o ay etkisi, güneşin yaratım enerjisi on dokuz. Bak nasıl bütünleşik bilgiler ortaya çıkıyor. Şimdi bir de arkadaşlar Merkür Return'a bakıyoruz. Ee, pardon bu iki bin yirmi üç demiş. iki bin yirmi ikide ben kitap yazma konusu Merkür. Bakın Merkür Return'de Güneş on dokuz e, Akrep'te. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada da bakın bir yaratım enerjisi. Yine on dokuz sayısı. Yani bunun e, yeni bir şeyin yaratım enerjisi. Ha, bundan sonra artık o süreç başladı.
Ha yeni bir şey gene olur hayatta. O on dokuz sayıları şey olabilir. Ama mesela jenerasyon gezegenleri olursa arkadaşlar bu daha kolektif etkili olaylar olarak gözükür. E, dolayısıyla on dokuz daha güneşin aslında şeyidir ama mesela on dokuz dereceye hmm, mesela Neptün gelmiştir. Mesela e, buna örnek şeydir. Vladimir Lenin. Neptün'ü on dokuz derece Koç'ta, Koç ihtilallerle de alakalı. Dünyada ilk e, Sovyet ihtilalini yapan adam. Kolektif olay ama tek başına adam şey yapmadı ki. İlk ihtilal ve bütün yoksul kesimler falan gibi gibi gibi. İşte on dokuz sayısının etkisini e, böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha da ilginç bir bilgi vereceğim. Evet, Ankara'da şey e, ben o kitabı çıkardım. on dokuz sayısı ve etkilerini gördünüz on dokuz Aralık'ta o dönem. iki bin yirmi üçte arkadaşlar e, çok değerli arkadaşım Ekrem Bey, buradan selam olsun. Arada bir yorumlarda e, güzel yorumlar yapıyor. Bana şey e, söyledi ya ben e, size dedi Ankara'da e, kitap fuarında bir stand ayarlayabilirim. Ya bakın yani e, böyle çok uzun zamandır tanıştığımız bir insan değil. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de öyle bir stand ayarladı şey oldu arkadaşlar. Ee, ve Ankara'da kitap fuarında ilk defa yer aldı. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. İyi bir tecrübe edindim orada. E, çünkü ben bir şeyi böyle süreci yoğun, mesela ilk kitabımda her şeyiyle oradaydım arkadaşlar. E, bütün kitabın iç dizaynı, ayarlama, her şeyini organize ettim. O yüzden Ankara'ya beş altı kez gittim. Her birinde beş altı gün kaldım. E, <clears throat> bu kitap fuarında da öyle. Saatlerce kitap fuarındaydım. Çünkü hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Katıldığım kitap fuarı da on dokuzuncu kitap fuarıydı arkadaşlar. Ve bize stand verdiler. C on dokuz. Yani ben dedim Ekrem Bey siz mi ayarladınız? Yok dedi. Bize onu verdiler. İşte evrende hep işaretler diyorum ya arkadaşlar, on dokuz sayısı falan. <laughs> İnanın boşuna değil. Ankara Kitap Fuarı bir Aralık'ta başlamıştı. Güneş dokuz derece yayda benim yükselenimle kavuşuyordu. İşte orada ama neden yükselenim arkadaşlar? Çünkü o kitabın ilk şeyini ben yaptım. Bak ya ben yükselen ben ben bunu yaratıcısıyım. Ama bu şu demek değil. Ben yaptım bundan sonra her şeyi ben kendime değil. Burada bu sürecin böyle olduğunu anlatıyor. Artık bireysel bir yaratım var. Ha bundan sonraki şey farklı bir şeye dönüşür. Artık o yaratım enerjisi şudur budur. Ee, olay başka bir şeye e, gelir. Evet, on dokuz sayısının yaratım enerjisi de böyle bir videoda anlatmak istedim arkadaşlar. Ee, sizler de haritalarınızda solar return'ler olur, progress haritalar olur, solar arc olur, transit olur. Bu on dokuz sayısı o gezegendir veya şeydir. Bunları hepsine dikkat etmenizi ve nasıl kullanacağınızı açısından pratik bir örnek olması açısından böyle bir e, video yapma gereği duydum arkadaşlar. Son sözüm, yeni ve çok sıra dışı videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.